İkinden sonra namazı kılınca oturduğun yerden kalkmadan cuma günü her zaman yapmak lazım. Ben yapmaya gayret ediyorum. Ama yapamazsın. Bari Ramazan cuması da yap. Diyor ki 80 senelik günahın olsa bağışlanır. 80 senelik tulum ya. Hangi salavat? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve nebiyyike ve rasulike nebiyyil ümmi. Böyle kendi kafana göre değil ama şimdi. Yani ben Allahümme salli ala Muhammed. Mübarek adam şimdi, tamam mı? O salavat vazifesi ismi şerif okunulduğunda okursan yerine gelir. Ama bu başka şimdi. Cuma günü ikindi namazından peşine, yani artık vaktin dar olursa falan belki kalkmak zorunda kaldın. Yolda da yapabilirsin giderken bir. Ama oturarken yaparsan daha iyi. Ama ikindiden sonra bu okunabilir. Duaların kitabında var. Parmağından falan parmağını şöyle kıvırırsan sayı muhafaza için demek istiyor. Yani 80 kere.